Ben SALDIRAY ALTINDAĞ, 35 yaşındayım. İzmir Bayraklı doğumluyum. Engel bireylerle engelsiz bireyler birbirlerini tanımıyorlar. Bu yüzden hani iki dünyayı birleştirip yeni bir şeyler yapma fikri oluştu. Hak temelli bir şeyler yapmaya çalıştım. Daha sonrasında tandem ikili bisikletler olduğunu keşfettim. Bunlar zaten yarışlarda yurt dışında kullanılıyormuş. Hatta bizim okulda da varmış. Vakti zamanında birileri almış bu yarışlara katılalım diye. Hani bunun da görme engelliler camiasında hiç olmadığını fark ettim. İzmir'de de özellikle hiç yoktu. Bununla ilgili hani çevremdeki insanlarla, üniversitedeki bazı gençlerle falan bir girişimde bulundum. İşte oradan da Eşpedal Derneği ortaya çıktı. Eşpedal Derneği'ni kurduk arkadaşlarımızla beraber. Şimdi de Eşpedal Derneği'nin başkanıyım. Zaten İzmir'de temsilciydim. İstanbul'da başladı ilk önce dernek merkezi orası oldu. Sonrasından İzmir'e geldi. Ben temsilciyken başkan oldum. Çoğu insan şey düşünüyor. Yani sen zaten ya bu halinle dışarıya çıkmışsın. Niye çıkıyorsun? Devlet sana zaten paranı veriyor, evinde otur diyor mesela. Çok böyle diyen insanlar var. Hani hem görme engellilere hem bedensel engellilere bu şekilde söylüyorlar. İşte bu anlamda hem engellilerin hem de bisikletlerin bir engellenmişlik durumları var. Ama toplum ikisini de şey sanıyor. Siz engellisiniz, sen de bisikletlisin, niye buradasın? Yani niye bisiklete biniyorsun ki sen? İşte araba var falan yapıyor. Yani bisikletin ne kadar keyifli olduğunu, hani hayatı yavaşlatıp ama keyfine de bir 10 kat, 20 kat eklediğinin farkında değiller. Bir kişinin bir şeyleri başarması diğerlerinin içinde şey oluyor. Bir cesaretlendirme oluyor, teşvik oluyor. O yüzden fark yaratmak, farkındalık oluşturmak çok önemli.